İyi geceler değerli takipçilerim, bugün günlerden yirmi bir Kasım iki bin yirmi iki Pazartesi, saat şu an yirmi üç otuz şu an. Doların satış fiyatı on sekiz nokta altı bir altı dokuz olarak görüntülenmektedir. Euro'nun fiyatı on dokuz nokta iki dört, sterlinin satış fiyatı yirmi iki nokta bir üç sekiz üç, gram altın ise bir milyon kırk sekiz bin yedi yüz elli üç fiyatı üzerinden işlem görüyor. Çeyrek altının fiyatı bir milyon yedi yüz otuz üç bin yirmi yedi. Yarım altın üç milyon dört yüz altmış altı bin elli üç olarak. Tam altının fiyatı altı milyon dokuz yüz otuz iki bin yüz yedi olarak görüntülenmektedir. Cumhuriyet altınının fiyatı yedi milyon altmış bin sekiz yüz otuz beş, gümüşün fiyatı on iki nokta beş altı dokuz dört, platinin fiyatı beş yüz doksan nokta iki sıfır altı dokuz. Kripto paralara baktığımızda Bitcoin'in fiyatı sıfır, Ethereum'un fiyatı sıfır, Avax'in fiyatı sıfır. Borsadaki son durum ise şöyle. Apple T H Y T Ü P R A Ş B I S T yüz endeks teknik analiz verilerine bakıldığında ise artması bekleniyor. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin yirmi bir virgül otuz beş, motorin yirmi dört virgül doksan yedi, gaz yirmi üç virgül doksan bir. Ülkemizdeki bütün illere ait hava durumu ise şöyle. Adana on yedi virgül sıfır bir, Adıyaman on iki virgül seksen dokuz, Afyonkarahisar dokuz virgül doksan altı, Aksaray on üç virgül kırk dört, Amasya on dört virgül seksen iki, Ankara on dört virgül sıfır, Antalya on sekiz virgül otuz sekiz, Ardahan üç virgül elli üç, Artvin on bir virgül yedi, Aydın on dört virgül doksan beş, Ağrı beş virgül altmış iki, Balıkesir on beş virgül seksen dört, Bartın on üç virgül sıfır dokuz, Batman sekiz virgül seksen dokuz, Bayburt altı virgül doksan dört, Bilecik on bir virgül otuz yedi, Bingöl dokuz virgül on bir, Bitlis altı virgül elli yedi, Bolu on iki virgül seksen yedi, Burdur on bir virgül otuz dokuz, Bursa on beş virgül sıfır iki, Denizli on dört virgül elli yedi, Diyarbakır sekiz virgül doksan dokuz, Düzce on yedi virgül yirmi yedi, Edirne on bir virgül elli altı, Elazığ on virgül sekiz, Erzincan sekiz virgül seksen dört, Erzurum bir virgül seksen iki, Eskişehir on üç virgül yirmi sekiz, Gaziantep sekiz virgül doksan altı Giresun iki virgül iki Gümüşhane üç virgül beş Hakkari yedi virgül otuz dört Hatay dokuz virgül altmış iki Isparta dokuz virgül sıfır dokuz İstanbul on altı virgül on beş Iğdır beş virgül doksan altı Kahramanmaraş sekiz virgül kırk iki Karabük on dört virgül doksan sekiz Karaman dokuz virgül altmış dört Kars üç virgül seksen sekiz Kastamonu on virgül otuz dört Kayseri yedi virgül sıfır bir Kilis on bir virgül on üç Kocaeli on altı virgül yetmiş altı Konya on bir virgül dört Kütahya on virgül doksan beş Kırklareli on iki virgül on iki Kırıkkale dokuz virgül yirmi sekiz Kırşehir on iki virgül elli iki Malatya beş virgül sıfır üç Manisa on bir virgül kırk dokuz Mardin on bir virgül seksen iki Mersin on sekiz virgül altmış dokuz Muğla on virgül altmış üç Muş altı virgül doksan dokuz Nevşehir sekiz virgül elli altı Niğde yedi virgül seksen yedi Ordu on bir virgül kırk dokuz Osmaniye on altı virgül seksen sekiz Rize altı virgül dokuz Sakarya on yedi virgül doksan beş Samsun on dokuz virgül kırk dört Siirt on iki virgül kırk iki Sinop on beş virgül sıfır Sivas sekiz virgül elli iki Tekirdağ on iki virgül altmış dört Tokat sekiz virgül doksan dokuz Trabzon on dört virgül sıfır beş Tunceli on virgül altmış bir Uşak on bir virgül doksan sekiz Van dokuz virgül sıfır dokuz Yalova on dokuz virgül elli iki Yozgat on bir virgül kırk altı Zonguldak on üç virgül iki Çanakkale on bir virgül altı Çankırı sekiz virgül altmış sekiz Çorum on virgül doksan dokuz İzmir on altı virgül yetmiş üç Şanlıurfa on iki virgül doksan üç Şırnak on virgül altmış beş Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu günlük yorum yirmi bir Kasım iki bin yirmi iki Pazartesi yorumu. Haftanın ilk gününde ev ve aile hayatınızdaki insanların size fazlasıyla yardımcı olma isteğiyle karşılaşabilirsiniz. Etkin enerjiler alıyorsunuz ve bundan dilediğiniz gibi yararlanma şansınız da var. Bilinçaltınızdaki olumsuzlukları tamamen geride bırakmaya çalışın. Değişim gösteren koşullara uygun adımlar atmanızın daha iyi olabileceğini de unutmayın. Aslan Burcu günlük yorum yirmi bir Kasım iki bin yirmi iki Pazartesi yorumu. Haftanın ilk gününde çevrenizdeki insanlarla aranızdaki problemleri tamamen ortadan kaldırma şansınız var. Amaçlarınızın değişiklik gösterebileceği bir süreçtesiniz.
Kendinizi ifade etme noktasında daha kontrollü olmanız gerekiyor. Problemlerle karşılaşacak olsanız da kendinizi bilen şekilde adım atabilirseniz, herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. Balık Burcu Günlük Yorum yirmi bir Kasım iki bin yirmi iki Pazartesi Yorumu. Haftanın ilk gününde, kişisel düşüncelerinize sahip çıkacak ve insanların bu doğrultuda sizinle yapacak olduğu görüşmelerde de katı davranacaksınız. Kırıcı davranmak yerine daha anlaşılabilir bir dil kullanmaya özen gösterin. Pozitif yaklaşımlar ortaya koyabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Daha açık ifadeler kullanmaktan da kaçının. Başak Burcu Günlük Yorum yirmi bir Kasım iki bin yirmi iki Pazartesi Yorumu. Haftanın ilk gününde, ikili ilişkilerde var olan anlaşmazlıklar sizi fazlasıyla zorlayabilir. Her şeyin mükemmel düzeyde olmasını arzu ediyorsunuz. İyi niyetli yaklaşımlar ortaya koyabildiğiniz sürece pek sorun yaşanmayacak. Koşulların istediğiniz düzeyde olması için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Kontrolü elinizde bulundurmaya çalışın. Boğa Burcu Günlük Yorum yirmi bir Kasım iki bin yirmi iki Pazartesi Yorumu. Haftanın ilk gününde, gündelik işlerinizi yakından ilgilendiren konularda daha sabırlı olmalısınız. Önceliğiniz, sosyal olarak kendinizi güvence altına almak olmalı. İyileştirmelerin gündemde olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Hayatınızdaki keyifsizliğin son bulması için elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Kova Burcu Günlük Yorum yirmi bir Kasım iki bin yirmi iki Pazartesi Yorumu. Haftanın ilk gününde, özgürlük duygunuzun artış gösterme ihtimali var ve bu da normalde atmayacağınız adımlar atmanıza neden olabilir. Ortadan kaldırılması gereken çok fazla sorun var. Enerjiniz ne kadar yoğun olursa olsun, hata yapacak olursanız her şey daha karmaşık olabilir. Rahat hareket etmek için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Koç Burcu Günlük Yorum yirmi bir Kasım iki bin yirmi iki Pazartesi Yorumu. Haftanın ilk gününde, değer verdiğiniz kişilerle aranızda problemler gündeme gelebilir. Hayatı yorumlayış tarzınızın bu süreçte değişiklik gösterme ihtimali var. Anlaşılabilir tepkiler ortaya koyamadığınız sürece her şeyin daha karmaşık olabileceğini de unutmamalısınız. İnsan ilişkilerinde normal sayılan şeyleri çok fazla gözünüzde büyütecek olursanız, çok daha fazla zorlanabilirsiniz. Oğlak Burcu Günlük Yorum yirmi bir Kasım iki bin yirmi iki Pazartesi Yorumu.
Haftanın ilk gününde, istediklerinize ulaşmak için mücadele etmekten kaçınmayacaksınız. Sorunların tamamen geride kalmasıyla beraber her şey daha da iyiye gidebilir. Karmaşık durumları tamamen ortadan kaldırmayı başaracaksınız. Ayrıca, ikili ilişkilerde de çok dikkatli olmalısınız. İstediklerinize ulaşmak için ne gerekiyorsa onu yapın. Terazi Burcu Günlük Yorum yirmi bir Kasım iki bin yirmi iki Pazartesi Yorumu. Haftanın ilk gününde, bilinçli istekleriniz ve düşüncelerinizle dikkat çekeceksiniz. Pürüzlerin tamamen ortadan kaldırılmasıyla beraber her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamanız gerekiyor. Karmaşadan uzak durmayı başarabildiğiniz takdirde her şey daha iyiye gidecek. Asıl amaçlarınıza uygun hareket etmeniz gerekiyor. Yay burcu günlük yorum yirmi bir Kasım iki bin yirmi iki Pazartesi yorumu. Haftanın ilk gününde, yakın çevrenizde meydana gelen bazı olumlu durumlar, çok daha neşeli ve keyifli hissetmenizi sağlayabilir. Özgürlük duygunuzun da yoğunluk gösterme ihtimali var. Her türlü gelişmeyi yakından takip edebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeleri tamamen lehinize çevirme şansınız var. Olumsuzlukları ortadan kaldırmak için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Yengeç Burcu Günlük Yorum yirmi bir Kasım iki bin yirmi iki Pazartesi Yorumu. Haftanın ilk gününde, ev ve aile hayatınızda meydana gelebilecek sorunları tamamen ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Var olan sorunların ve sıkıntıların önüne geçebildiğiniz takdirde herhangi bir olumsuzluklar karşılaşmayacak olmanız da önemli. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermenin yollarını aramalısınız. Var olan sıkıntıları da kafanıza takmamanız gerekiyor. İkizler Burcu Günlük Yorum yirmi bir Kasım iki bin yirmi iki Pazartesi Yorumu. Haftanın ilk gününde, birçok alanda düzenlemeler yapmak isteyeceksiniz. Enerjinizdeki yoğunluk, aldığınız ve alacak olduğunuz kararları uygulama noktasında size güç verecektir. Sahip olduğunuz hakları da sonuna kadar savunma arzunuz var. Dengeleri çok fazla zorlamadığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. Hoşça kalın.